Daha ligin başında sayılırız. Hakemlerinizin faul, kart ve penaltı standartları konusunda yıllardır devam eden tutarsız kararlarının maalesef aynen bu sezonda devam etmekte olduğunu görüyoruz. Kaygılarımızı şimdiden belirtiyor ve uyarımızı yapıyoruz. Faul başına en çok sarı kart gören takımın açık ara Beşiktaş olması tesadüf müdür? Oyuncularımızın yaptığı her dört faule bir sarı kart gösterilirken ezeli rakiplerimizden birinin her sekiz faulüne bir sarı kart, diğerinin ise ancak her elli üç faulüne bir sarı kart gösterilmesini olağan mı karşılamalıyız? Dünyanın neresinde elli üç faule bir sarı kart gösterilebilir? Bu istatistiği U E F A'da ve FIFA seminerlerinde izah edebileceğinizi düşünüyor musunuz? Futbolcularımızın faullerine karşı keskin gözleriyle bakan hakemleriniz bize yapılan zalimce faulleri nedense inandırıcı bulmamaktadır. Şu bilinmeli ki geçen sezon yaşanılan hiçbir şeyi unutmuş değiliz. Beşiktaş Antalyaspor maçı dakika dokuz. Yani çok uzun açıklama Rafa Silva, e, Güray e, anlatılmış. Yine ben biraz devam edeyim çünkü hepsini okumaya kalkarsam bir dört beş dakika geçecek buradan. E, Rafa pozisyonunda sadece sarı kart çıkıyor, sonra V A R'la düzeltiliyor diye Beşiktaş e, cephesi açıklamaya devam etmiş. Yine dünkü maçta da Trabzonspor Beşiktaş maçı dokuzuncu dakikada Edin Visca, Rafa Silva'ya ortada topa müdahaleye dair de bir pozisyon yokken adeta hınçla ve sakatlamaya yönelik arkadan Aşil tendonu bölgesine doğru gaddarca tekmeyi basıyor. Maçın hakeminin pozisyonu açıkça gördüğü yayıncı kuruluşun yayınında net bir şekilde görülürken Ali Şansalan Visca'yı dostane bir şekilde sadece uyarıyor. Yine V A R devreye giriyor ve ancak o zaman kırmızı kartı göstermek zorunda kalıyorsunuz. Aynı maçta kırk beş artı ikinci dakikada Ciro Immobile'nin ceza sahası içinde Savic tarafından ısrarlı çekilip indirilmesini bu pozisyonu yakından izleyen maçın hakemi ve her şeyi gören V A R masası nedense görmüyor, ikna olmuyor. Biz rakiplerimizin kırmızı kartla oyundan atılmasından memnuniyet duymuyoruz. Hakemlerin desteğine de asla ihtiyaç duymadık, duymayacağız. Çok basit bir şekilde adalet istiyoruz. Adil davranın, korkmadan karar verin ve Türk futbolunu koruyun. Kamuoyuna saygılarımızı duyururuz <coughs> diyor Beşiktaş e, kulübünden gelen açıklama. Bu şekilde e, sevgili Okan, sert bir açıklama, neler söylemek istersin?
Doğru bir açıklama. Bence çok da sert bir açıklama değil açıkçası. Yıllardır yaşanan ve yıllardır eee, en çok mağduriyet uğrayan, canı yanan takımların başında geliyor Beşiktaş. Şimdi bir şey daha gördüm ben az önce de onu da söyleyeceğim. Şimdi bu açıklamanın dışında Beşiktaş elli bir faul, on iki sarı kart.
Var, vereceğiz ekrana.
Fenerbahçe verecek miyiz ekrana? Şimdi gireyim mi ben?
Vereceğiz, vereceğiz ama ben de söyleyeyim, veririz yine. elli bir faul Beşiktaş, on iki, on iki sarı kart. Fenerbahçe yetmiş altı faul, sekiz sarı kart. Galatasaray elli üç faul, bir sarı kart. Bu sezonun istatistikleri.
Şimdi yani bunlar istatistikler bazen çoğu şeyin gerçeklerini ortaya koyuyor. Bunları hepimiz biliyoruz, görüyoruz.
Şimdi e, hep şunu söylerim ben hakemlerle ilgili. Yani biz de yaşadık bunları, gördük. Onlarla aynı ortamda bulunduk. Sahanın içinde, saha dışında. Ben hep şunu söylerim hakem. Hakem şansı derler. Hakem şansı diye bir şey yok. Hakem yürekli olacak, korkmayacak. Yani hangi stada giderse gitsin kardeşim o baskıya karşı eğer tedirginlik yaşıyorsan çıkma maça. Hakemlik yapma. Toplumu birbirine düşürüyorsunuz. Burada taraftarlar ne oluyor? Bu sefer sosyal medyada, sokakta, orada burada başlıyorlar birbirine girmeye. Yani ligin sonunda en azından şunu desin insanlar. Ya desin kardeşim desin bu sezon bu takım hakkıyla, hakikaten mücadelesiyle, karakter koyduğu futbolla şampiyonluğu hak etti desinler. Ya bakıyorsun abi yıllardır ligde şampiyon olan takımlar ya sen şu sebepten dolayı, şu nedenden dolayı şampiyon olduğun gibi polemikler yaşanıyor. Yani doyasıyla yaşanmıyor şampiyonluklar. Şimdi dün bakıyorum mesela yani maçın içerisinde penaltı pozisyonu bana göre yüzde yüz pozisyonu. Tabii ki de herkesin yorumu açık. Ki pozisyon içerisinde üç tane ihlal var. Bir ayağına vuruyor. İki, çekerken sol kolunu rakibinin Immobile'nin tabii Savic bu.
Immobile Savic pozisyonu.
Immobile, Savic, Savic Immobile'nin omzundan içeri doğru <coughs> elini sokuyor. Üçüncüsü buradan alıyor. Sağ koluyla yine omzundan içeri sokuyor. Çekiyor. Farkındaysan dikkat edersen Immobile orada iyi niyetli hala düşmemeye çalışıyor. Yani mücadele içerisinde kalıyor. En sonunda da artık o tepkilere, yapılan reaksiyona, ihlallere karşı gelemiyor, düşüyor. İşte burada hakeme bakıyorum mesela maçın içerisinde önünde oluyor ya. Ya bu yarın öbür gün Trabzon'a da olur, Galatasaray'da olur. Fenerbahçe'ye de, Anadolu takımında birçok takımlar olur. Ya burada o stadın baskı altında, o statta baskı altında kaldığınızı, o tedirginliğinizi hissettiriyorsunuz. O korkunuzu hissettiriyorsunuz. E görmedin diyelim, hadi bir nebze görmemiş olabilir diyebiliyorsun. Ama önünde olan pozisyon. Ya var ne işe yarıyor? Yıllardır var ne işe yarıyor? O zaman varı niye getirdiniz?
İstatistikler de ekranın sağ bölümünde şu anda görünüyor.
Şimdi varı, varı var ne işe yarıyor yani burada? Biz geçtiğimiz sezonlarda ayak parmak ucuna dokunmayla penaltılar verildiğini görüyoruz kardeşim. Bunları gördük yani. Yani bundan daha ağır şiddetli pozisyonlarda penaltılar verilmiyor. Fauller verilmiyor. Ondan sonra kardeşim lig temizlik, adaletlilik, yok var getirildi. İşte ligin e, güvenilirliğini arttıracak falan filan muhabbetleri, konuşmaları yapılıyor. Ya geçin artık bu işleri ya. Ya o sahanın içinde bırakın futbolcular oynasın kardeşim. O sahanın içinde mücadele eden futbolcuların hakkını yemeyin. Hakkını gasp etmeyin. Ettiğiniz zaman ne oluyor biliyor musun bu sefer? Ondan sonra insanlar o ligin inanılırlığı hiçbir şey kalmıyor. Hakemlere de güvenmiyorlar, inanmıyorlar. Bakıyorsun her hafta Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon maçlarına atanan hakemlerle ilgili hep boykotlar. Hep işte bu hakem şu maçta şunu yaptı, bu yaptı. Ya bir kere kendinizi sorgulayın ya. Ya sizin de aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz var. Ya insanlar sokağa çıkıyor, okula gidiyor, oraya buraya gidiyor. Yani bu insanların orada yani okula giderken, sokağa çıkarken o tedirginliği yaşamaması gerekiyor. Ailenizin içerisindeki kişilerin tedirginliği yaşamaması gerekiyor. Şimdi Rafa Silva diye bir yıldız geldi. Bana göre Avrupa'nın, Portekiz'in Messi'si. Ya bu oyuncuya yapılan fauller, yapılan sertlikler ya gözünün önünde. Ya hakemler geçen maçta da oldu. Antalya maçında da, Trabzon maçında da oldu. Gözünün önünde oluyor. Ya her şeyi bir kenara koy. Kart vermekte.
Okan şöyle yapalım. Rafa Silva konusuna bir virgül koyalım. Çünkü daha geniş konuşalım. Açıklamayla ilgili şimdi hem Zeki abinin hem Ahmet Hocam bir fikrini alayım. Rafa'yı çünkü Geniş konuşacağız. Feyyaz Uçar'ın açıklamaları Portekiz basınında da yankı buldu.
Tamam, oraya oraya geldiğimizde değil.
Orada daha geniş konuşuruz tabii ki.
Son bir cümle söyleyeyim. Son bir cümle söyleyeyim. Ben şunu istiyorum. Yani ben her zaman söylüyorum kardeşim. Ben tarafım ama buraya çıktığım zaman objektif olurum. Aynısı Icardi'ye de, Dzeko'ya da, e, şeye de yapıldığı zaman, Banza'ya da yapıldığı zaman veya herhangi bir Anadolu takımındaki futbolculara yapıldığı zaman aynı isyanımı dile getireceğim. Ne olursa olsun. Bu futbolun içerisindeki o hakemler adaletli, hakkaniyetli bir şekilde maç yönetene kadar burası olur, farklı yer olur, hangi kulvar olursa olsun ben dile getireceğim kardeşim. Çünkü ben o maçı izlerken biz yaşadık bunları. Benim de çok hakkıma gasp edildi. Hakemler tarafından kararlar verilmediği takdirde, verilmediği süreçlerde olduğu yaşadım bunları. Yani bunların devamlı dile getireceğim. O yüzden lütfen buradan sesleniyorum. Yani bizi izleyen hakem veya hakem kardeşlerimiz, akrabaları sayısı, yani sağında solunda arkadaşı kim varsa ne olursa olsun ya bir kendinizi silkeleyin ya. Ya korkuyorsanız çıkmayın maça babacığım. Çıkmayın. Hangi takım olursa olsun çıkmayın maça ya. Ben bu maça çıkmak istemiyorum deyin.
Yani Türkiye'de e, hakemlerin maça
Bırak cesaretli, karakterli maça çıkacak çok düzgün insanlar var. Ya ben sana net söylüyorum Ömer. Yani hakemlerin birçoğu korkuyor. Etki altında, tepki altında kalıyorlar.
ama ama ortam da yani çok pürüpak diyemeyiz ya.
E o zaman çıkma abi. Onu anlatmaya çalışıyorum.
E yok ya, bütün hakemler için çok pürüpak bir ortam olduğunu düşünmüyorum yani.
O, babacığım orada bir Türkiye'de öyle karakterli, cesaretli alt liglerde insanlar var ki. Yani o insanlar o maçlara çıkar. Onlardan çok çok daha delikanlı bir şekilde maçı yönetir. Ben bunu genel anlamda söylüyorum.
Peki devam ederiz. Ee, konuşuruz hakem meselesinde e, konuşacağız. Çünkü yani önümüzdeki haftanın e, hakemi kim olur ona da de, e, değineceğiz. Bugün maalesef e, maalesef diyorum bayağı bir hakem konuşacağız çünkü öyle görünüyor. Şimdi Zeki abi e, hem Beşiktaş'ın açıklamasını nasıl buldun onu sorayım ama e, şimdi açıklamayı görünce aslında ben bu <coughs> kart sayılarını gündüz görmüştüm. Zaten e, değinecektik akşam ama Beşiktaş da bu kart sayılarını alıp bir açıklama yapmış. Şu bana çok doğru gelmiyor açıkçası. Belki burada e, tepki de alabilirim ama yani sonuçta fikrimizi söyleyeceğiz tabii ki. Faul üzerinden e, kart sayısı, yani şuna şu kadar kart, buna bu kadar kart, hangi takım için olursa olsun.
Evet.
Çünkü her faulün sertliği aynı değil, olduğu yer aynı değil, değerlendirme biçimi ayrı değil.
Doğru.
E, Beşiktaş bu şekilde bir açıklama yapmış. E, hem dediğim gibi açıklamayı sorayım hem de faul kart oranını nasıl buluyorsun onu sormuş olayım.
Ya ben istatistik sadece bir süstür Türk futbolda. İstatistiği ben süs olarak görüyorum. Nasıl güzel bir salona köşelere çiçekler koyarsın, tablolar koyarsın. O bir anlam ifade eder. Yani oyunu, e, maçı o doksan dakikayı istatistikler üzerinden, rakamlar üzerinden okursak oyuna giremeyiz. Bu işin matematik en son aşaması bence. Sahadaki güzellikleri perdeleyen bir unsur. Ama sonuçta önemli. Yani onu söyleyeyim ama ben e, bu ekranlarda, işte Fotomaç'taki yazılarımda, yaptığım haberlerde hakem konusun, hakemler konusunda, Türk hakemleri konusunda en sert ifadeleri kullanan, o yüzden zaman zaman mahkemelik olan, Futbol Federasyonu dahil, kulüplerle mahkemelik olan bir kişiyim. Ama hep şunu söyledim. Bir takımın sezon boyu doğranırken Diğer takımlar, diğer şampiyonluk adayları e, el çırpıyorlar. Yani helal olsun bak nasıl doğuruyor şu takımı, X takımı. Hep şunu söyledim. Adalet bir gün size de lazım. Bak o takım doğranırken birlik olmuyorsunuz, sizi de yakacak.
Ama herkes yakınıyor zaten yani. Genel sezon içerisinde yakınmayan takım olmuyor neredeyse.
Ama bak, bak hayır, belli sezonlarda hakemler e, bir takım hedef alırlar şampiyon olmasın diye. Bu hep oldu. Ben şimdi örnek vermeyeyim. Kimin elinden kimin şampiyonluğunu alındığını defalarca gördük. E, o yüzden de mahkemelik isim vermiyorum artık. Çünkü uğraşmaktan da bıktım. Kulüpler bile benim kadar uğraşmadı. Başkanlar, Kulüpler Birliği Başkanı, Futbol Federasyonu Başkanı, başkanlar hiç uğraşmadılar. Hatta zamanın Futbol Federasyonu Başkanından birine dedim ki ya dört büyük kulübün başkanını getirin şuraya, mesaj versinler. Temiz futbol, hakemler, herkes bir sloganlar atsın. Getiremiyoruz ki dedi Futbol Federasyonu. O zaman dedim ki yuh olsun ya. Senin ne işin var o zaman burada? Dört kulüp başkanını buraya getiremiyorsan içimden dedim tabii. Yani e, şunu söyleyeceğim. E, Beşiktaş haklıdır. Trabzonspor haklıdır.
En çok mağdur oy oynayan yani hakkı yenilen takımlar abi bu, bu ülke futbolunda.
İki, iki, iki takım ha, çok ama şu da var. Yeri geliyor hakemler dediğim gibi bir takımı belirliyorlar. Ya bu takım şampiyon olsun. Böyle aralarında bir örgütlenme de oluyor zaman zaman. Yeri geliyor Fenerbahçe'yi de yakıyorlar, doğuruyorlar. Yeri geliyor Galatasaray'ı da. Yani burada o yüzden şunu diyemem. Bu sezon işte hakemler Beşiktaş'ı doğrayacak, Trabzonspor'u doğrayacak. Yarın öbür gün başkasını da doğrarlar. Bunların e, sağ solu hiç belli olmuyor. Ben e, İbrahim Hacı Osmanoğlu başkan seçildiğinde gerçekten beyaz sayfa açacak. Artık bu hakem tartışmalarından kurtulup sahaya odaklanacağız demiştim. Ama görüyorum ki onun da elinden bir şey gelmiyor. O da denenmiş bir M H K başkanlığı göreve getirdi. O da aynı hakemler üzerinden ligi e, devam ettiriyor. Bu şekilde düzelmez. Ali Şansalan'ın bu ne ilk olacak e, yaptığı hatalar ne son olacak. Ben bugün yazımda da dedim ya iki takımı tebrik ediyorum, helal olsun ama Ali Şansalan'a yuh olsun dedim. Yani e, Edin Visca'nın pozisyonuna sen kırmızı kart çıkarmıyorsan yuh oğlu yuh. Ha, hakemlik hemen hakemliğini astırırım. Ne demek var ya? Bir şey daha söyleyeceğim. Mesela birçok e, saha içinde bizim gördüğümüz ama VAR'ın müdahale edemediği, hakemin hatasını çözmediği durumlar var. İFAB şunu söylemişti. Hüseyin Özkök Fotomaç'a bir röportaj yapmıştı İFAB Genel Sekreteriyle. Kardeşim ülkelerde duruma göre e, orada VAR uygulamasındaki kriterlerinizi kendiniz yorumlayıp genişletebilirsiniz. Sizin elinizden VAR'ı almayız. İşte protokolün dışına çıktınız diye. Ya şimdi bakıyorlar VAR buna karışamaz. İyi de takımın canı yanıyor. Sonuç etkeden bir hata VAR burada karışamaz çünkü kitapçıkta yok. Kardeşim koy bizim ligimizde olsun. Bizim hakemlerimiz beceriksiz maçlar yönetiyorlar. Yani dün görüyorsun ya buna ne diyecek? Beşiktaş haklı tabii ki ya burada.
Sen bu yani bu hareketleri ayrıca hani Edin Visca yapmasa diyeceğim ki yani kadro dışı bırakılsın diyecek duruma geliyorum. Böyle yıldızlara bu kadar böyle hareketlerin yapılmasını gerçekten ben izlerken korkuyorum. Benim iki kere kolum kırıldı. Biri futbol oynarken kırıldı. Yani bunları görünce gerçekten hani futbol, mutbol gerçekten lanet olsun diyesim geliyor.
İzleyesin gelmiyor.